Evet, Gümrük Birliği'nde on dokuzuncu yıl başlığı altında Türkiye'nin e, Avrupa Birliği ile imzaladığı Gümrük Birliği Antlaşması'nın e, on dokuz yıl içerisinde nasıl yürürlükte kaldığını, nasıl işlediğini anlatacağız size. Avrupa Birliği serüvenine bin dokuz yüz altmış üç yılında Ankara Antlaşması ile başlayan Türkiye tam üyelik yolunda ilk önemli adımı altı Mart bin dokuz yüz elli beş tarihinde Gümrük Birliği'ni imzalamasıyla atmıştı. Bu anlaşmayla sınırlarını Avrupa mallarına da açmıştı. Şimdi on dokuz yıl öncesine gidip altı Mart bin dokuz yüz elli beşte Gümrük Birliği Anlaşması'nın imzalanmasıyla sonuçlanan süreci hatırlayacağız.
Türkiye ile Avrupa Birliği arasında Gümrük Birliği'nin temeli Roma Antlaşması'nın yürürlüğe girmesinden bir yıl sonra atıldı. Türkiye bin dokuz yüz elli dokuzda Avrupa Ekonomik Topluluğu'na katılma başvurusu yaptı. Türkiye ile Avrupa Ekonomik Topluluğu arasındaki görüşmeler dört yıl sürdü. on iki Eylül bin dokuz yüz altmış üçte Türkiye ile topluluk arasında bir ortaklık oluşturan Ankara Antlaşması imzalandı. Roma Antlaşması'nın iki yüz otuz sekizinci maddesine dayanan Ankara Antlaşması ile Türkiye Avrupa Ekonomik Topluluğu'na tam üyelik adımı attı. Ankara Antlaşması'nın amacı Türk ekonomisinin kalkınmasını, Türk halkının istihdam düzeyinin ve yaşam koşullarının yükseltilmesini sağlamak için ticari ve ekonomik ilişkileri güçlendirmeyi teşvik etmekti. Ankara Antlaşması hızlandırılmış ekonomik kalkınma ve ticaretin artırılmasıyla Türk ekonomisiyle topluluk üyesi ülkelerin ekonomileri arasındaki açığı kapatmayı, Türk halkının yaşam düzeyinin yükseltilmesine destek verilerek Türkiye'nin ileride topluluğa tam üye olmasını kolaylaştırmayı öngörüyordu. Ankara Antlaşması'nda Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne katılımı üç aşamalı bir takvime bağlanmıştı. İlk aşama hazırlık dönemiydi. Bu dönemin ardından katma protokolün bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş üçte yürürlüğe girmesiyle toplam yirmi iki yıl sürecek olan geçiş dönemi, yani Gümrük Birliği süreci başladı. Bu dönemin hemen başında bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Türkiye'de üretilen sanayi ürünlerinin gümrük vergileri sıfırlanırken, Türkiye'nin Avrupa Birliği kaynaklı sanayi ürünlerinde gümrük vergilerini zamanla sıfırlaması öngörüldü. Gümrük Birliği'nin fiilen yürürlüğe girmesi için de yirmi iki yıllık bir süre tanındı. Anlaşmaya ek iki protokol, ortaklık ilişkisinin hazırlık döneminde topluluğun tek yanlı olarak Türkiye'ye ticari ve mali ayrıcalıklar tanıyordu. Geçici protokol, Türkiye için önem taşıyan dört ana ihraç ürünü tütün, kuru üzüm, kuru incir, fındıkla ilgili olarak Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun tanıdığı ayrıcalıklara ilişkin ayrıntıları ve hazırlık döneminden geçiş dönemine geçişi sağlayacak koşul ve süreleri belirliyordu. on dört Nisan bin dokuz yüz seksen yediye gelindiğinde dönemin Başbakanı Turgut Özal döneminde tam üyelik başvurusu yapıldı. Başvurunun ardından taraflar arasında teknik ve siyasi platformda yürütülen görüşmelerin sonuçları Gümrük Birliği için gerekli koşulları belirleyen Gümrük Birliği kararı altında toplandı. Ve Türkiye'nin Gümrük Birliği'ne katılması Türkiye Avrupa Topluluğu Ortaklık Konseyi'nin altı Mart bin dokuz yüz doksan beş tarihli toplantısında kabul edildi. Böylece yirmi iki yıllık geçiş dönemi Avrupa Parlamentosu'nun on üç Aralık bin dokuz yüz doksan beşte onaylamasının ardından Gümrük Birliği'nin bir Ocak bin dokuz yüz doksan altıda yürürlüğe girmesiyle son buldu.
Türkiye'nin Gümrük Birliği ülkeleriyle ilişkilerinde inişli çıkışlı bir seyir gözlemleniyor. Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi son açıklamasında Gümrük Birliği ile ilgili yaşanan sıkıntılara değindi.
The leader of
Türkiye Gümrük Birliği ilişkilerine yönelik son açıklama Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi'den geldi. Türkiye'nin Gümrük Birliği'nden rahatsızlıklar yaşadığını belirten Zeybekçi, imzalanacak anlaşmalarda sıkıntılar yaşandığını söyledi.
Avrupa Birliği'nin üçüncü ülkelere imzaladığı serbest ticaret anlaşmaları veya Türkiye'nin imzalayacağı anlaşmalarda problemler yaşamaya başladık. Bugün Avrupa Birliği üçüncü bir ülkeyle serbest ticaret anlaşması imzaladığında o ülkeyle Türkiye otomatik olarak serbest ticaret anlaşması imzalamış olmuyor. Ama o üçüncü ülke Avrupa Birliği'nden elde ettiği tüm hakları otomatik olarak Türkiye'den de elde etmiş oluyor. Türkiye'ye de serbest olarak giriş hakkı elde ediyor. Bu egemen bir ülkenin uzun vadeli kabul edebileceği veya sürdürebileceği bir imtiyaz değildir. Onun için biz bugün Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği Anlaşması'nı yeniden müzakereye açtık.
Türkiye'nin Avrupa Birliği tam üyelik sürecinde elli bir yıl geçtiğini kaydeden Zeybekçi, Avrupa Birliği destek anketleri yapıldığında oranların gittikçe düştüğünü kaydetti.
Türkiye olarak tam üyelik müzakerelerini önemsiyoruz. Hedefimiz tam üyelik ama bizim için önemli olan yaşayacağımız süreçtir. Bu süreç stratejik bir öneme sahiptir. Bu süreçte Türkiye'nin sağlayacağı gelişmeler bizim asıl hedefimizdir. Biz bu süreci tamamladığımızda Avrupa Birliği'nin tam üyesi olup olmamak haklarında vereceği karardır. Avrupa Birliği destek anketleri yapıldığında oranların gittikçe düştüğünü görüyoruz.
Türkiye Gümrük Birliği ilişkilerinde özellikle Avrupa Birliği'nin üçüncü ülkelerle imzaladığı anlaşmalar ekonomiyi zorladı. Şimdi Gümrük Birliği'nin bu on dokuz yılda Türkiye'ye neler getirip neler götürdüğüne bakacağız.
Ortak gümrük tarifesiyle ithalatta ortak kurallar kabul edildi. Dumpingli ve sübvansiyonlu ithalata karşı korunma, ticari markaların korunması ve taklit ürünlerin serbest dolaşıma girmesinin önlenmesi de Gümrük Birliği'nin hedefleri arasında yer alıyordu. Gümrük Birliği'nde geçen on dokuz yılda Türkiye sanayi, tarım ve ticarette rekabete hız verdi. Artan rekabet çeşitli sanayi sektörlerinde verimlilik ve kalitenin artırılması ve bu sektörlerin Gümrük Birliği'ne uyum sağlamasına imkan verdi. Ancak Gümrük Birliği nedeniyle ağır bedeller de ödendi. Türkiye Gümrük Birliği'ne girerek Avrupa Birliği'ne üye olmayan üçüncü ülkelerle yapılan ve yapılacak olan tüm anlaşmaları önceden kabul etmiş oldu. Ayrıca herhangi bir ülkeyle Avrupa Birliği'nin bilgi ve onayı dışında ticari anlaşma yapılamayacağı da taahhüt edildi. Bu nedenle Türkiye bugün üçüncü ülkelerle yapılan ticarete önemli miktarda vergi ödemek zorunda kalıyor. Ancak bu ülkeler Avrupa Birliği üzerinden Türkiye'ye istediği oranda ürünü gümrüksüz satabiliyor. bir Ocak bin dokuz yüz doksan altıda Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne ihracatı birlikten ithalatın yüzde kırk beşini karşılarken son yıllarda bu oran yüzde seksen beşe kadar yükseldi.
Gümrük Birliği'nin sağlıklı bir şekilde işletilebilmesi için dayanışma ilkesi çerçevesinde Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye mali destek vermesi öngörülmüştü. Ancak beş yıl içinde verilmesi öngörülen dört milyar dolarlık mali yardım yapılmadı. Özellikle küçük ve orta boy firmaların Gümrük Birliği'ne uyumu açısından önemli olan mali yardımın gerçekleşmemesi Gümrük Birliği'nin etkin işleyişini olumsuz etkiledi. Gümrük Birliği'nin yabancı doğrudan yatırımı da artırması beklenmişti. Böylece yeni teknolojilerin transferi sağlanacak, yeni dış pazarlara açılmak için fırsat doğacaktı. Ancak bu beklenti de gerçekleşmedi.
Gümrük Birliği Anlaşması'nın Türk ekonomisine etkisi tamamıyla olumsuz değil elbette. Gümrük Birliği serbest ticaret anlaşmaları sayesinde Türkiye'nin üçüncü ülkelerle ticaretinde artış yaşandı ve rakamlar da bu artışı net bir şekilde ortaya koydu.
Türkiye'nin Avrupa Birliği ülkeleri ve Gümrük Birliği kapsamında üçüncü ülkelerle imzaladığı serbest ticaret anlaşmaları sayesinde dış ticaretinde büyük bir artış yaşandı. Gümrük Birliği Anlaşması'nın imzalandığı bin dokuz yüz doksan altı yılında Türkiye ve Avrupa Birliği arasındaki ticaret hacmi on sekiz milyar iki yüz milyon euro iken bu rakam iki bin altı yılında altmış yedi milyar sekiz yüz milyon euroya ulaştı. iki bin on bir yılındaki ticaret hacmi ise bir önceki yıla göre yüzde on altılık artışla yüz yirmi milyar üç yüz milyon euro olarak gerçekleşti. iki bin on ikide bu rakam yaklaşık yüz on iki milyar euro oldu. Gümrük Birliği Anlaşması'nın Türkiye'nin üçüncü ülkeleri olan ihracatına da olumlu etkisi söz konusu. Türkiye'nin iki bin yılında serbest ticaret anlaşması imzaladığı ülkelere ihracatı iki milyar dolarken iki bin on yılında bu rakam on bir milyar dolara ulaştı. Avrupa Birliği ülkeleri krizle uğraşırken Gümrük Birliği kapsamında imzalanan serbest ticaret anlaşmalarıyla Türkiye Arap ülkeleriyle ticaretini artırmayı başardı. Özellikle Fas, Mısır ve Ürdün gibi ülkelerle imzalanan anlaşmalar Türkiye'nin Arap dünyasıyla da ticaretini arttırmasına olanak sağladı. Dış ticaret müsteşarlığına göre imzalanan serbest ticaret anlaşmaları Türkiye'nin Batı Avrupa pazarına bağımlılığını azaltıyor. Ayrıca dışa açık rekabetçi bir altyapı tesisiyle uluslararası rekabet gücünü artırıyor.
İktisadi Kalkınma Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı ÖmerCihad Vardan, Gümrük Birliği'nin Türkiye'ye Avrupa Birliği'nin uygun gördüğü standartlarda üretim yapmasını sağladığını söylüyor. Vardan, anlaşmanın imzalandığı dönemden kalan sıkıntılar olduğunu da altını çiziyor.
Bu anlaşma imzalanıp da yürürlüğe girdiği bin dokuz yüz doksan altı yılının başından bu tarafa birkaç sene içinde bunun e, Avrupa Birliği ile tam üyelik müzakerelerinin biteceği düşünülerek yapılmıştı.
Tabii ne getirdi bize? Bir kere bizim standartlara e, daha etkin bir şekilde dikkat etmemizi sağladı. Bence Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği Anlaşması yapmamızın bize getirdiği en büyük katkılardan biri bu olmuştur. Yani bizim imalat standartlarımızı yükseltebilmek olmuştu. Şimdi farklı bir boyuttayız. Tabii ki ithalat da serbestleşti ama onun yanında o ithalatı karşılayacak ölçüde imalat kalitemiz de gelişti. Dezavantajlarına bakacak olursak tabii burada e, en büyük sıkıntı belki bizim ona hazırlıklı olup olmadığımız sorusuydu. Siz e, tabii ki daha yüksek standartlı ürünleri almak istiyorsunuz ve bunlara da imkan sağlıyorsunuz Gümrük Birliği ile. Fakat bunları burada üretemiyorsunuz. O zaman ne oluyor? E, siz direkt olarak ithalatçı duruma geçiyor oluyorsunuz. Bu tabii bizim için çok büyük sıkıntıydı. E, bizim bunu önleyebilmemizin de yegane çaresi e, o ithal edilen ürünlere ihtiyacın olmayacağı bir üretimi Türkiye'de gerçekleştirmekti. Bu e, bize getirdiği bu Gümrük Birliği'nin en büyük sıkıntılardan bir tanesi de e, aslında bu alanda oldu. Çünkü Avrupa Birliği e, üçüncü ülkelerle serbest ticaret anlaşmaları yapıyor. Bu yaptığı anlaşmalara direkt olarak bizi e, dahil etmiyor. Veyahut da biz anlaşmanın bir kenarında muhatap olarak bulunmuyoruz. Sen git daha sonra anlaşma yap diyorlar. Şimdi bunu yaptığın zaman da biz şöyle bir durumda kalıyoruz. Mesela Kore örneğini e, vereyim size. Gümrük Birliği anlaşması olduğu için Avrupa Birliği ile Türkiye arasında Kore'de üretilen ürünler direkt olarak aynı kanaldan gümrüksüz olarak Türkiye'ye gelebiliyorlar. Fakat onun tam tersini düşünün. Türkiye'nin Kore ile bir serbest ticaret anlaşması olmadığı için veyahut da Avrupa Birliği'nin imzalamış olduğu serbest ticaret anlaşmasına dahil olmadığı için o zaman sizin Kore'ye satacağınız ürünler oranın gümrük duvarlarına çarpmış oluyor. Şimdi böyle bir dezavantajı var. Bu bizim için hakikaten göz ardı edilemeyecek derecede önemli bir husus. Yani bizim her halükarda bu görüşmeler esnasında Türkiye olarak masanın bir tarafında, kenarında, köşesinde mutlaka olup bu anlaşmaların neticelerinden istifade ediyor olmamız lazım. Yani buradan etkileşimi incelememiz lazım. Her gün koşullar değişiyor. Daha önceki yapılan anlaşmalara baktığımız zaman belki haklı olduğumuz pozisyonların bile bugün uygulanmadığını görüyorsunuz. Ki onlar da biliyorlar bazı noktalarda. Haksız olarak belki atılmış bazı imzaların veya o günkü günler koşuluyla atılmış olan birkaç imzanın bugüne e, sarkması söz konusu olabilir ama bunun revize edilmesi de mümkün olabilir. Onun için olayı güncelleştirmek lazım. Hatta bu nedenledir ki Gümrük Birliği konusu şu an e, heyetler arasında, hükümetler arasında tekrar ele alınmış ve e, güncelleştirilme çalışması, revize edilme çalışması, değerlendirilme çalışması başlamış durumda. Tabii birçok sıkıntı da var. Yani zaman içinde uygulamayla beraber mesela Gümrük Birliği var deniyor. Mallar serbestçe dolaşabilir deniyor. E, fakat sizin onu satmaya çalışan kişileriniz, tüccarlarınız, sanayicileriniz veya o firmaların yetkilileri rahatça gidip gelemiyorlar. Bir şekilde bunu kısmi olarak halletmiş olduğunuzu dahi düşünseniz, arkasından bir bakıyorsunuz ki sizin kendi tırlarınız Kapıkule'den öteki tarafa gidemiyor. Bu tabii ciddi anlamda ülkemizin haksız duruma düşüren hususlar. Bütün bunların teker teker ele alınıp bu anlaşmanın da gözden geçirilmesi gereği var.
Evet, aslında Gümrük Birliği Anlaşması Türkiye'ye neler getirdi, neler götürdü bu kısa röportajda detaylıca dinlemiş olduk. Şimdi devam edeceğiz e, ve Orta Asya'daki rekabete bakacağız. Çünkü ticari rekabet elbette Orta Asya'da da yaşanıyor ve özellikle